Merhaba arkadaşlar, ben Mazlum Kibar. Bu videomuzda Bir Yıldız Dalış Eğitim serimizin on birinci dersi olan güvenli dalış kurallarını işleyeceğiz. Dersimiz süresi boyunca aklınıza takılan, sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa bunları not alın. Dersin sonuna kadar sorunuz cevap almazsa yorum kısmına yazmaktan çekinmeyin. Tüm sorularınızı özenle cevaplayacağım. Dersimizin konusunu daha iyi anlayabilmeniz için günlük hayattan örneklendirecek olursak, araç sürücüleri kırmızı ışıkta durup yeşil ışıkta geçerler. Yaya geçitlerinde yayaların geçişlerine öncelik verirler ve yolun hız limitlerine uyarak trafiğin güvenli olarak akışını sağlarlar. Dalıcılar da su altında dalış kurallarına uyarak yapmış oldukları dalışları güvenli ve keyif içerisinde gerçekleştirirler. Dersimizin amacı güvenli dalış için alacağınız önlemleri, dalış liderin direktiflerine uymayı ve kendi adınıza almanız gereken önlemleri sizlere öğretmektir. Hedefimiz ise dalış liderinin dalıştaki rolünü, dalış planında dikkat edilecek konuları, dalış eşi sisteminin ne olduğunu, dalış öncesi malzemelerin hazırlanması ve kontrolünü, bir dalış briefinginin nasıl yapılması gerektiğini ve su altında dalış yaparken nasıl hareket edeceğinizi sizlere öğreterek yapacağınız dalışları güvenli bir hale getirmiş olacaksınız. Su altına ilk kez girdiğinizde bambaşka bir dünyanın kapısını aralamış olacaksınız. Burada sanki yer çekimsiz bir ortamda hareket ediyormuşsunuz özgürlüğünü tadarak sonsuzluk hissine kapılacaksınız. Etrafınızda farklı farklı türde rengarenk canlılar ile muhteşem dip yapılarını gözlemleyeceksiniz. Bu da su altına ilk kez girdiğinizde fazlasıyla etkilenmenize sebep olacak. Zaman içerisinde dalış sayınız, tecrübeniz arttıkça da bu şaşkınlığınızın yerini hayranlık alacak ve daha fazla keşfetme arzusu ile dalışlarınızı gerçekleştireceksiniz. Bu dalışlarınız esnasında da güvenliğiniz için alacağınız önlemler ile ilgili birçok bilgiyi önceki derslerimizde öğrendiniz. Bu dersimizde ve bundan sonraki derslerimizde de yeni bilgiler öğrenmeye devam ederek deniz ortamında güvenli dalışlar yapan bilinçli dalıcılar olmanızı sağlamaya çalışacağız. Güvenli dalış kurallarını alt konu başlıkları altında işleyeceğiz. Bunlardan ilki dalış lideri ve dalıştaki rolü. Dalış lideri en az üç yıldız dalıcı belgesine sahip olup birçok farklı su şartlarında dalış yapmış, su altında da her türlü gruba önderlik edecek bilgi ve tecrübesi olan kişidir. İlk yardım ve yön bulma konusunda uzmandır. Dalışın planlanmasını ve planlanan dalışı da dalış kurallarına uygun çerçevede yöneten kişidir. Bir diğer alt başlığımız da dalışın planlanması, problemlerin tanımlanması ve çözümü. Dalış lideri dalış planını yaparken gruptaki en düşük seviye dalıcıya göre yapar.
Daha sonrasında yapmış olduğu bu planı da gruptaki tüm dalıcıları bir araya getirerek yapmış olduğu plan hakkında bilgi verir. Plan konusunda da dalıcıların düşünceleri ve fikirleri değerlendirilir. Yapılan plan ile ilgili kaygı duyulan bir durum varsa dalıcılar bunu lidere bildirerek kendilerine uygun olacak şekilde planın düzenlenmesini talep ederler. Bir dalış planında kontrol edilecek konuları beş adımda sayacak olursak, birinci adım ilk olarak yapılacak olan dalışın amacının belirlenmesi gerekir. Bu dalış ne için yapılacak? Fotoğraf mı çekilecek, gece dalışı mı yapacak? İkinci adım dalış öncesi malzemelerin listelenmesi ve kontrolü. Bu dalışta kullanacağımız ekipmanlar çalışıyor mu ya da şarjı ve pili dolu mu? Bunların kontrolleri yapılır. Üçüncü adım dalış eşlerinin dalış kurallarına uygun olarak eşleştirilmesi. Bunu idari derste de öğrenmiştiniz. Siz bir yıldız dalıcıysanız dalış eşiniz de en az üç yıldız dalıcı olmalıydı. Dördüncü adım su altında izlenilecek rota, derinlik ve sürenin belirlenmesi. Yapılacak olan dalışın derinlik ve süresi dalış limitlerine uygun mu? Beşinci adım acil durumda yapılacakların tekrarı. Yani görev dağılımı. Kimin o an ne yapacağı. Dalış planında bu adımları sağlayacak olan kişi dalış lideridir. Siz de kendi güvenliğiniz için bu adımların tamamlanıp tamamlanmadığını takip edebilirsiniz. Ayrıca bu planı yönetecek olan lideri tanımıyorsanız tanışın. Almış olduğunuz cevaplar sizi tatmin ediyor mu? Ve lider size güven veriyor mu? Bunu gözlemleyin. Bu sayede lider hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Bir de kendinize şu soruları da sorun. Bu tip bir dalışı yapmak istiyor musunuz? Eğitiminize, niteliklerinize ve tecrübelenmenize yardımcı olacak mı? Bölge ve koşullardan memnun musunuz? Yapacağınız dalış için uygun donanıma, seviyeye sahip misiniz? Psikolojik ya da fiziksel olarak o dalışı yapmaya hazır mısınız? Eğer tüm bu sorulara cevabınız evet ise o dalışı yapın. Ancak kaygı duyduğunuz bir durum varsa bunların değiştirilmesini talep edin. Değiştiremediğiniz takdirde o dalışı yapmak zorunda değilsiniz, yapmayın. Dalış esnasında da durumunuzda herhangi bir değişiklik olduğunda dalışı iptal etmekten çekinmeyin. Yardıma ihtiyaç duyulan bir durum olduğunda da bunu kendi başınıza çözmek yerine dalış eşinizden ya da dalış liderinden destek alarak bu problemi daha kolay bir şekilde ortadan kaldırın. Bu sayede de yaptığınız dalışı daha güvenli hale getirin. Bir diğer alt başlığımızda dalış eşi sistemi ve dalış güvenliğinin esasları. Dalış Asla tek başına gerçekleştirilmeyen bir aktivitedir. Her zaman en az iki kişi olması gerekir. Dalış eşi sizin, sizin de dalış eşinizden sorumlu olduğunuzu unutmayın. Eşli dalış, paylaşmanın ve güvenliğin bir araya geldiği, asla sorumluluğun sadece karşı tarafta olmadığı bir güvenlik sistemidir. Bu yüzden dalış eşinizi dalış boyunca durumunuz hakkında bilgilendirin. Aynı şekilde onun durumunu öğrenmek için de dalış süresince işaretleriyle birbirinizle iletişim kurarak bilgi sahibi olun. Bu sayede yapmış olduğunuz dalışı daha güvenli hale getirmenin yanı sıra daha keyifli hale getirin. Sadece iki kişi dalış yaparken de birinin lider olması gerektiğini unutmayın. Grup dalışındaki tüm hazırlık sürecini dalış eşinizle yapacağınız dalışlarda da uygulayın. Bir diğer alt başlığımızda dalış öncesi hazırlıklar, malzemenin kontrolü ve briefing. Dalış öncesi ilk olarak dalış planı hazırlanarak dalış arkadaşları ve gruplar belirlenir. Sonrasında da yapmanız gereken diğer dalıcıları bekletmemek için ekipmanlarınızı hazırlamaktır. Bu süreçte ekipmanlarınızın çalışıp çalışmadığı, tüpünüzün içindeki hava dolu mu ve temiz mi, bunların kontrolleri yapılır. Havanın temiz olduğunu nasıl anlarız peki? Ya vananın önüne bir peçete tutup tüpü açarız. Peçetede bir renk oluşumu varsa tüpün içerisindeki havanın kirli olduğunu anlarız. Ya da vanayı açarak havayı koklarız. Bir koku varsa yine tüpün kirli olduğunu anlayabiliriz. Hava renksiz ve tatsızdır. Bu kontrolleri yaparak tüpün içindeki havanın kalitesini anlayabiliriz. Ekipmanları kurmayı, kontrol etmeyi pratik çalışmalar esnasında detaylıca öğreneceksiniz. Ekipmanların hazırlığı tamamlandıktan sonra da dalış briefingine geçilir. Dalış briefinginde dikkat edilecekleri altı adımda sayacak olursak, birinci adım tanışma. Burada sırasıyla herkes kendini tanıtarak kaç yıldız dalıcı ya da eğitmen olduğunu, kaç dalışı olduğunu ve en son ne zaman dalış yaptığı hakkında bilgi verir. Bu bilgiler sayesinde de dalış eşinizin, dalış liderinin ve dalışın güvenliğini arttırmak için bir asistan varsa onun da seviyesini öğrenmiş olursunuz. Lider de almış olduğu bu bilgiler ile dalış eşlerinin su altında hangi sırada olması gerektiğini söyler. İkinci adım güvenlik. Lider tarafından dalınacak bölge ile ilgili dip yapısı, akıntı durumu, görülebilecek canlılar ve dikkat edilmesi gereken durumlar hakkında bilgi verir. Üçüncü adım tekrar dalış planında kararlaştırılan derinlik, rota ve süre ile ilgili hatırlatma yapılır. Dördüncü adım donanım. Dalışta kullanılacak fener ya da fotoğraf makinesi gibi cihazların şarjlarının kontrol edilmesi ya da kullanımları hakkında bilgi verilir.
Beşinci adım disiplin. Dalış süresi boyunca eşler sıraya uyarak grubun bir arada kalmasını kolaylaştırır. Liderin de işaretlerini, yönlendirmelerini ve talimatlarına uyarak dalışın güvenliği arttırılır. Altıncı adım zorunlu dalış işaretlerinin yanı sıra o dalış için kullanılacak özel işaretler varsa bu işaretlerin ne anlama geldiği ve dalıcılar tarafından da kullanılmak istenilen özel işaretler varsa o işaretlerin de ne anlama geldiği gösterilir. Briefing genellikle dalış lideri tarafından yapılır ve dalıcıların kafasında hiçbir soru işareti kalmaması amaçlanır. Eğer dalıcıların soruları varsa da bunu grupla paylaşmaları gerekir. Sonrasında da bunların cevabı alınıp hiçbir anlaşmazlığın kalmaması sağlanır. Briefing'den sonra da ekipmanlar kuşanılır. Sonrasında dalıcılar birbirlerini body check dediğimiz yöntem ile kontrol eder. Bu esnada hem ekipmanların çalışıp çalışmadığı hem de gerekli hallerde kullanmak için nerede oldukları ve nasıl çalışıldığı hakkında bilgi sahibi olunur. Örneğin denge yelekleri modellerinde çoğunlukla şişirme ve boşaltma butonları hortum üzerindeyken bazılarında ise yeleğin solunda cep kısmının orada bulunur. Yedek hava kaynağının nerede olduğu, entegre ağırlıkların nasıl çıkarılıp takıldığı ve tokaların yerleri takılış şekliyle dalış öncesinde bilgi sahibi olmak gerekli hallerde kullanımı da kolaylaştıracaktır. Bu kontrolleri de pratik çalışmalar esnasında detaylı bir şekilde öğreneceksiniz. Deniz ortamında dalgıçlar tekne trafiğine maruz kalmamak için dalış yapacakları yerlere dalış şamandıraları bırakır. Ya da bir dalış teknesiyle dalış gerçekleştiriyorsa dalış teknesi üzerinde de uluslararası alfa bayrağı bulunur. Bu da aynı şamandıra gibi teknelere aşağıda dalıcı olduğu mesajını verir. Bunu gören tekneler de en az yüz metre açığından yavaş yolla geçmek zorundadır. Bizler de şamandıranın ya da dalış teknenin en fazla elli metre açığında olacak şekilde dalışlarımızı gerçekleştiririz. Ve araya en az elli metrelikte bir güvenli alan bırakmış oluruz. Bu önlemimizi de aldıktan sonra suya geçiş yapacak olursak dalış eğitimi aldığınız bölgenin su koşullarına göre suya giriş teknikleri olacak. Tekneden suya girişlerde uzun adım yöntemiyle suya giriş yapılırken bottan suya girişlerde geriye takla yöntemiyle giriş yapılabilir. Ya da kıyıdan giriş yapıyorsanız o zaman da yürüyerek giriş yapacaksınız. Bunları pratik çalışmalar esnasında detaylı bir şekilde öğreneceksiniz. Tekneden suya girdiğimizi farz edecek olursak öncelikle dalış lideri suya giriş yapar. Suya girdikten sonra akıntı durumunu, dalga durumunu kontrol edip Grubundaki dalıcılar için uygun olduğuna emin olduktan sonra varsa asistanı ya da tekne personelleri ile dalıcıların tek tek suya girişlerini sağlatır. Ve kendisi de suya giriş yapan dalıcıları karşılayarak güvenlik önlemlerini arttırır. Nasıl bir anne, baba bebeğine mamasını vermeden önce sıcaklığını kontrol edip öyle veriyorsa buradaki alınan önlem de aynıdır. Dalgıçlar suya girdikten sonra ağırlıklarını kontrol etmek isterlerse liderden izin alarak dalış eşinin ya da liderin gözetiminde ağırlık kontrollerini yapabilirler. Bu kontroller de tamamlandıktan sonra liderden alınan komut ile dalışa geçilir. İniş sırasında derinlik ve rota için lider referans alınır. Dalış süresince de lider sizin için derinlik sınırını belirler ve kimse liderin daha altına inmez. Mümkün olduğunca liderin yarım metre, bir metre yukarısında kalacak şekilde lider takip edilir. Dalış eşleri de bir kol boyu mesafesinde olacak şeklinde dalışlarını gerçekleştirir. Dalış eşleri belli aralıklarla göz temasıyla yan yana olduklarından da emin olmaları gerekir. Nasıl dışarıda arkadaşınızla yan yana yürürken yanınızda olup olmadığını arada bir kontrol ediyorsanız dalışta da edin. Birlikte yürürken arkadaşınız önde ya da arkada kaldığında nasıl yan yana kalmanız gerektiğini söylüyorsanız dalışta da yan yana kalmanız gerektiğini söyleyin. Önünüzde yürüyen kişilerle de mesafenizi nasıl koruyup çarpmıyorsanız dalışta da mesafenizi koruyarak öndeki dalıcılara çarpmayın. Arkadaşınız bir yerde fotoğraf çekiyorken ya da bir şeyle uğraşıyorken nasıl bekliyorsanız ya da sizi çekmesi için poz veriyorsanız dalışta da bunu yapın. Toprak bir yolda bisiklet sürdüğünüzü düşünün. Burada çok hızlı gittiğinizde arkanızdan gelenler toz bulutlarından bir şey göremeyecek ve bu da onlar için tehlike oluşturmuş olacak. Dalışta da kumlu zeminde ilerlerken zemine çok yaklaşmayın. Çok yakınsanız da palet vuruşlarınıza dikkat edin. Bunu sadece kumlu zeminlerde değil, dalışın her evresinde zeminden kayalık yapılarda da bir miktar yukarıda ilerleyin. Bu sayede arkanızdan gelen dalıcılar görüş açılarını koruyabiliyorken zeminde olan küçük canlıların da palet vuruşlarınızdan etkilenmesinin önüne geçin. Bu örnekleri çoğaltmak mümkün. Nasıl normal bir hayatınızda sürekli olarak nefes alıp veriyorsanız dalışta da sürekli olarak nefes alıp nefes vermeye devam edin.
Ve dalış liderinizi de bir aile büyüğünüz olarak görün. Su altında sizi yönlendirirken, talimatlar verirken bunları sizin iyiliğiniz için yaptığını unutmayın ve o yüzden de bu talimatlara uyun. Artık dalışı tamamladığınızda çıkışa doğru geçerken de yine dalış liderini referans alın. Son üç metreye geldiğinizde beş dakikalık emniyet beklemesi yapın. Emniyet beklemesi de tamamlandıktan sonra tekrardan yüzeye doğru çıkışa geçilince yine liderin en üstte olması gerektiğini unutmayın. Yüzeye doğru yaklaştıkça sağ elinizi başınızı korumak için yukarıya doğru kaldırın ve kendi ekseninizde üç yüz altmış derece dönerek bir başka dalıcıya ya da bir şeye çarpma durumunu ortadan kaldırın. En son yüzeye vardığınızda denge yeleğinizi şişirin. Maskeniz ve regülatörünüz ağzınızda olsun. Eğer şnorkeliniz varsa şnorkelinizi de takabilirsiniz. Bu sayede olası bir dalga durumunda su yutma durumunu ve gözlerinizin yanma ihtimalini ortadan kaldırın. Tekneye çıkarken de liderin yönlendirmesiyle beraber sırasıyla merdivene yanaşın. Burada öncelikle asistan varsa çıkış yapıp dalıcıların çıkışları sırasında yardımcı olur. Dalıcılar da çıkış yaparken lider su yüzeyinde güvenliklerini sağlar. Merdivenden çıkış yaparken de merdivene tutunun ve öncelikle ağırlık kemerinizi verin. Ağırlık kemerini verirken toka tarafından tutmadığınıza emin olun. Eğer toka tarafından tutacak olursanız bu da ağırlıkların aşağı doğru düşmesine ve hemen altınızda birisi varsa onun da yaralanmasına neden olabilir. Ağırlıklarınızı verdikten sonra tutunmaya devam ederek denge yeleğinizi verin. Denge yeleğinizi verdikten sonra da en son paletler çıkartılır ve paletler verilir. Ardından çıkış yapılırken de merdivenler ıslak olduğu için kaygan olabilir. O yüzden de dikkatli bir şekilde basarak çıkış gerçekleştirilir. Bir dalıcı çıkış yaparken de hemen altında beklemeyin. Olur da ayağa kayıp düşerse yaralanmanıza neden olabilir. Bu uyarıların tamamını dikkate alarak dalış hayatınız boyunca dalış kuralları çerçevesinde dalışlarınızı güvenli ve keyif içerisinde gerçekleştirin. Son olarak acil bir duruma müdahale etmek zorunda kalırsanız öncelikle yaşanılan durumu analiz etmeli ve bir eylem planı oluşturmalısınız. Çünkü her acil durum kendine özgü şartlar barındırır. O yüzden böyle bir durumda sizin için önemli olan yardım edeceğiniz kişinin durumunun daha kötüye gitmesini engelleyerek profesyonel yardıma bir an önce ulaştırmanız olacaktır. Bu yüzden çevrenizdeki koşulları gözlemlemeyi ve yardım istemeyi unutmayın. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey kaldıysa da bunu yorum kısmına yazmaktan çekinmeyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimize kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.